Merhaba arkadaşlar, ben Mesut Evet. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün e, Gameplay serimizin on yedinci bölümünden devam ediyoruz. Uzun zamandır gameplay videoları çekmiyordum zaten. Bugün arkadaşlar dörde dört oynayacağız. Bilmiyorum odada hileler mi vardı yoksa oyun mu kasıyordu anlamadım. O yüzden dörde dört yaptım arkadaşlar. Bilmiyorum, herhalde kasmaydı ama odada iki tane hile vardı yani video çektiğim zaman. Uzun zamandır gameplay videoları çekmiyordum. Evet, burada bir arkadaşımız var. Bunu buradan keselim dedim ama K S'ye yattık. Şöyle bunu alalım bari. Buna da K S'ye yattık. ikide iki, helal olsun Pravanco. Şurada adam var dedim. Diyemedim. Burada bir tane adam uçtu. Bu arada arkadaşlar e, buglar falan kalkmış. Ya aslında benim için değişen bir şey yok. Çünkü e, fazla kurda kurt oynamıyordum. Veya insan kurt oynamıyordum. Ama işte gitmiş bazı arkadaşların sinirlerine gitmiş. E, Wolf Team'e sövdüler. Yani ben bir şey demiyorum aslında sövmelerine de. Yani sizi uyarıyorum arkadaşlar, sövmeyin. Çünkü Wolf Team şey yapıyor. Ban atıyor. Yeni bir kural getirmişler. Ban sebepleri diye. Ee, böyle aykırı, aykırı ile ilgili böyle mesela nakit falan bir şeyler, aykırılar ban sebebidir falan filan yaz, yazmışlar. Gördüm. O yüzden arkadaşlar size söylüyorum. Yani Wolf Team'e video için sövmeyin. Yoksa ban yersiniz. Ben karışmıyorum yani. Ama sizi uyarıyorum arkadaşlar yani. Sonra bana demeyin sen karışamazsın falan. Yani sadece sizi uyardım bilmiyorsunuz diye. Yani neyse, biz videomuza bakalım arkadaşlar. Bir aralar kurtla çok iyi oynardık. Ama sonra kurtla oynamayı kestik, insanla oynamaya başladık. Bak Wolf Team, Wolf Team yine çökmeye başladı. Ama maalesef bu videoyu atacağım. Şöyle uçalım. Lan adama bak be. Ejder setiyle uçuyor. Ya neden bana hep kase atıyorsunuz ya? Bu arada arkadaşlar üzerimde vampir pençesi var. Özel kurt yeteneği takmıyorum. Çünkü özel kurt yeteneği yok. Şöyle double aldık. Bakalım ne yapacağız? Bu maçta nasıl gideceğiz? Bu arada üçe dört gidiyoruz. Yani üçe dört derken adamlar üç kişi, biz dört kişiyiz. Ee, onu da bir çözümleyelim. Ve gittik. Böyle sniper'ı çekelim. Böyle slotları dizdik arkadaşlar. Ee, şunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar videoda. altmış günlük e, efsanevi çıkarmışız. altmış günlük efsaneyle takılacağız artık. Boss da tutukluluk yapıyor ya, sıkmadı.
Lan öleceğim lan. Hadi be. Özel kurt yeteneği olsa şu an onu aklamıştım. Ve arkadaşlar slotum yok. Kurt slotu. Kurt slotu da çok işe yarıyor ya. iki üç tane alsak iyidir. Bak arkamdan adam geliyordu, yoksa ona sniper atardım ben. Atardım ama kapı atar mıydım onu bilmiyorum. Şöyle dur tak takı çekeyim ya. Zix. Ulan nedense video, video içinde bunları yapamıyorum ya. Şu bilgisayarı falan yenilesek var ya, çok güzel olacak. Ama işte geliştikçe daha güzel kaliteli videolar atmaya çalışacağız. Bu robot karakteri de çok değişik ya. Adama baksana be. Mermi sıkıyorum da işliyor mu onu bilmiyorum yani. Hiç gözükmüyor yani işlediği. Kan bandı çıkmıyor ya, bunlar yeni karakterler böyle. Gel lan. Ya abim ne yapıyorsun ya? Kase kralları odada dolu ya. Onu nasıl kaçırdım ben? Helal olsun. Sniper oynamayı da unutmuşuz ya. Bayağıdır sniper atmıyorum. Sniper ne ya? Snipe atmıyorum. Çünkü snipe attığımızda oyunu bozuyorlar arkadaşlar. Kimisi E T S'leri çekiyor, kimisi bu yeni gelen silah çekiyor. B S S midir nedir? E T S'leri gibi. Hayret lan, kafa attı. Elim titriyor sıkarken ya. Herkeste takla var. La tüp be. Neyse o kaçtı. Şimdi arkadaşlar bir kırmızı takıma geçelim. Sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. E, çünkü uzun video atamıyorum. Atsam bile baya uzun sürer video yüklenmesi. Geliştikçe elini yazmazsınız zaten, yorum fazla gelmiyor. Kendim seçerim. Şöyle karşıya gelip devam edelim. Pelt'i atalım. Pelt atmak istemiyorum ama bilmiyorum. Bir videoyu doldurak arkadaşlar. Bir dahaki el başlayacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. üç üç şu an üç üç duruyor arkadaşlar. Şifre koydum. Hileler geliyor arkadaşlar. Hileler gelmesin diye şifre koydum. Ee, oyun sonu bilgilendirme yapacağım. Oyun sonu yazayım şuraya. Oyun sonu. Evet arkadaşlar, hemen böyle buradan da devam edelim ve konuşalım. Bu arada arkadaşlar mikrofonu değiştirdikten sonra yeni videolar e, artık yeni oyunlar olarak gelebilecek. Yani artık sürekli Wolfteam olmayacak. Zaten sürekli Wolfteam olursa beni izleme amacınız olmaz. Burada bir arkadaşımız A F K, elinde şey var, Abu Dahi. Şöyle şurada İspi diye bir arkadaşımız var, çok sağlam. Bana takla atacak. Ben ona F tuşuyla bir karşılık verdim. Ve burada bir tane karı var. Ceyda mı ne?
Hile girdi odaya arkadaşlar. Müsaadenizle odayı dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an videoya devam ediyoruz. Ee, az önce yine beş dakikalık bir video çektim ve farkına vardım ki videoyu yani kapatmışım. Videodan sonraki zamanları çekmişim. Ve çok pişman oldum. Yine bir e, beş dakikalık video çekeceğiz. Şöyle şu arkadaşımızı alalım. Şuradan hemen kaçalım. Şöyle yukarı çıkalım. Az önce var ya bir oynuyordum. Videoyu aldım diye de çok mutluydum yani. Ama bir baktık yani video bitmiş. İşte böyle şeyler oluyor arkadaşlar ya. Hile gelmeseydi ne güzel ben videomu çekiyordum ve bu adam acayip trollendi. Bana vurayım derken öldü. Şöyle bu arkadaşı keselim. Şu arkadaşı alalım. Şuradan hemen hızlı hızlı uçalım. İnsan kurt yaptık maalesef. Kurda kurt da geziyoruz. Çünkü arkadaşlar taklam yoktu. Elinde kurt koşusu var. Taklayla geziyorum. Ya taklasızlık böyle bir şey yani. Öylece bir şey oynamaya çalışıyorum ya. İnsana insan. İnsana insan derken yani insanla oynamaya çalışıyorum ya. Hatta şey şimdi alayım elime silah. Bu arada arkadaşlar e, altmış günlük elimde şey var yani. altmış günlük efsane var. Bunu hatırlattım mı bilmiyorum çünkü bayağıdır video çekiyorum. Yine söyleme şeyi duydum. Söylemediysem zaten daha yeni duyuyorsunuz. Şöyle bir kişi daha aldık. Herhalde şu an hiç ölmedik. on beş combo yaptık. Maşallah, nazar değmesin. Şöyle F tuşuna bir kere daha asılalım. Şöyle şuna bir indirelim. Şuna bir indirelim. Çok güzel cümleler de kuruyorum. Şöyle arkasından çıkacağım. Dedim ki adam kesti beni. Buba King. Şöyle alalım elimize sniper'ı. Bizim adamın kafasını indirdim. Olmadı. Dur. Şu adama pay atayım. Buradan bir tane kurt geliyor. Korktum. Bana gelmiyormuş. Çıksan sen şu kapanı çıkarsan nasıl panel atıyor. Hadi lan zoomsuz ya. Bana ne lan. Öl git. Diğer arkadaşımız nerede? Sen uyku modu atıyoruz. Dur şuna bir trollemece bir şeyler yapalım ya. Alayım tekli önüme. Derken adam kaçtı. Ve arkadan kill yedik.
Adamın elinde katli matem var. Legend katli matem. Şöyle şuradan. Üf. Adam durdu, bize baktı. Biz o adama bakana kadar öldük zaten. Şimdi o bir kişi daha alır. Vurduk ama ölmedi. Oyun yine kasmaya başladı ya. Lan be, ölmezsen var ya onun kafasına vuracaktım da. Ölmeyecekmiş çünkü arkasında zar seti vardı. Etkinlik kutusunun içeriği zaten değişti, söyledim bunu. Yine değişir. Hep değişiyor zaten. O adam adamı lak mı ya? Niye bana vuruyorsun? Narkoza vursana. Arkadaşlar ben alıyorum elime kurdu, basıyorum ya. Al şunu ultimate atayım. Bas git ya. Onlarla uğraşma. Bak kaybediyoruz bu arada. Şöyle F tuşuna basıp direkt şunu keseyim. Oyunu çevirebilir miyiz? Adam ara, adam ara. Hadi hadi. İki kişi, iki kişi ölmesin. Alırız biz bu maçı. Abi bu ne ya? İki kişi ölmesin dedim, kendim öldüm ya. Neyse arkadaşlar, böyle kötü bir sonuçla sizi uğurluyoruz. Bir dahaki video arkadaşlar ne olur bilmiyorum. Başka oyun videosu da olabilir. Ee, belki SWAT'ın üçüncü bölümünü çekeriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.